Hepinize merhaba arkadaşlar. Game House kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Little Nightmares'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son şu bizi kovalayan uzun kollu kör bir yaratık vardı. En son ondan kaçtık. Buraya geldik. Şimdi buradan nereye gideceğiz bakalım. Çık bakayım şuradan. Geçiliyor mu şuradan? Tutsana ya. Senin orada ne işin var? Asmışlar. <clears throat> Çok pardon. Koş bakayım. Hop. Yavaş. Geliyor bak. Duyuyor. Tutun, bırakma. Oğlum düşürme kitapları. Dur. Geldi. Geri git. Arkandayım. Buradan. Oğlum biz bunu böyle takip mi edeceğiz? Çok kötü. Çok kötü bizim durumumuz. Nerede? Geldi ya. Yok, düz bastı gideceğiz herhalde. Düz bastı gideceğiz, bizi kovalayacak. Niye heyecan yaratıyorsun ya? Uyan. Şuradan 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 şuradan.
Hadi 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 oradan çıkarız hadi. Çıkalım çıkalım. Biraz sessiz ol. Bulamaz bizi. Bulamaz. Orada yokum. Çok güzel. Kamera açısı o kadar kötü ki. Ya hayır. İlla birini düşüreceğiz. Dellendi yine. Oğlum boşa dellenme. Yok orada bir. Tipe bak ya. Ara ara biraz daha. Şurada şuraya çıkacağız ya. Bunu da nasıl yaparız? Tamam bak zehri saldım oradan şimdi. Hadi oğlum çıkarsın. Heh. Nazikçe yerine bırak.
Tamam bak şu ilk geldiğimiz yerde şey var. Bunu takmaya yer vardı. Bunu oraya alacağız da. Sen burada dur. Buradan nasıl çıkarız? Şu da bir şeye yarıyor gibi. Gel bakayım sen. Televizyon açamıyor muyuz ya? Hayır. Seni alsam? Yok, bir şey olmuyor. Bir kez daha deneyeceğim. Ne yapacağız ya? Kesin gelecek ha. Bas. Bas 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 bas. Duymadı lan. Geç şuradan geç geç geç. O bizi duymadı geç. Duymadı duymadı duymadı. Oğlum bak geliyor gibime geliyor. Koş. Koş. Hadi. Oğlum gir şuraya ha. Bura nereye ya? Nasıl bir oyun oldun sen ya? Ha. Okey ekran. Ben bunu çekeyim de çekmeye. Tut.
Oğlum tutsana. Durur musun burada? Buraya da lazımsın. Çek. Çek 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 çek. Bari şuradan geçemez diye ümit ediyorum ya. Hoppala. Ortama gel. Ya bismillah. Yak şunu. O ne lan? Fare. Ananın. Ananın. Oğlum yürü git ya. Uzanmıyor işte kolun bacağın gel. Yürü git. Geçer miyim ben orada? Ananın. Nah geçersin. Kalk. Çakmakla ben elini mi yaksak, ne yapsak? Bekleyeceğiz mi? Bir şey mi yapmamız lazım? Ne arıyor acaba? Ne arıyorsun ya? Ya oğlum çekil işte, yok bir şey.
Yo oğlum, biz nasıl geçeceğiz buradan? Çözemedim ya. Borunun arasına falan mı gireceğiz? Ne yapacağız? Yo. Şey de tutunmuyorsun. Borunun arası içine mi gireyim borunun? Veya gelirken başka bir yol var, ben mi anlamadım? Ha, buymuş. Ben az önce yaptım bunu. Şunu açabiliyoruz mu? Yakalım şunu ya. Bari yürü git. Hiç aşağı inmek istemiyorum ya. Kesin gelecek ha. Ya oğlum yumuşak yere indim. Nasıl duydun beni ya? Bas. Sen beni biraz zor. Nasıl geliyor bak. Amına. Hayır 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 hayır. <laughs> Ya yanlış bastım. Space'e bastım. CTRL'ye basacağım, Space'e bastım. Oğlum bas. Boş ver. Arkanın önüne boş ver. Dümdüz git. Sonra? Ya bizim bunun kollarını falan nasıl yaparız? Hadi. Çaktırma. Tut onu. Amına koyayım ya.
Çek şunu. Süper. Bu bir. Gel bakayım şimdi. Bir daha gel. Uzat eline bacağını. Gel. Gel gel onu. Koparayım da ben onları, gel sen. Tut onu da. Ha, koydum mu şimdi senin? Lan. Oğlum kollarıyla büyülü çocuğu ya. Adamın keferesi seni. Adamı böyle kondiklerler işte. Oğlum bak üşüteceksin. Kalk ya, kalk. Evet arkadaşlar, 3. bölümde burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonunda o şerefsizin kollarını koparttık. Nasıl içim rahatladı ya. Şerefsiz bizi kaç sefer yakaladı falan. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.